Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de bir dosyayı P D F olarak nasıl kaydedebiliriz bunu göstereceğim. Diyelim ki elinizde bir teklif formatı var ya da bir anlaşma metni var. Bunu Excel, işte Word olarak değil de üstünde herhangi bir değişiklik yapılamayacak bir şekilde, yani P D F olarak göndermek istiyorsunuz. Benim elimde bu şekilde bir dosya var. Bir rapor göndereceğim ve buradaki değerlerin herhangi bir şekilde değiştirilmeden, e, gönderilmesini istiyorum. Bu yüzden, e, burada öncelikle sayfamı bir kontrol etmem gerekiyor. Hemen sayfa sonu ön izlemeden görüyorsunuz burada tam istediğim gibi dosya gitmiş olmayacak. Hatta kontrol P'den şöyle bir ön izleme yapabiliriz. O yüzden öncelikle buradaki değerleri istediğim şekilde ayarlıyorum ve sonrasında tekrar kontrol P dediğimde bu sefer biraz daha istediğim sonucu alabileceğim gibi duruyor. Adet ve, e, fiyatlar burada göründü. Şimdi P D F'e çevirmek için dosya seçeneğine tıklayıp buradan farklı kaydet diyorum. Nereye kaydedeceksem işte bir isim vererek buradan P D F'i seçerek kaydetme işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Ben buna rapor diyeceğim kaydetmek için. Kaydet dedikten sonra bakın dosya açılacak şimdi. Bu şekilde bir değiştirilemez dosya gelmiş oldu. E, sizler de bu şekilde Excel dosyalarınızı P D F olarak kaydedebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.